Evet, ders çalışmak çok zor gelen arkadaşlarım merhaba. Bu videoda ben sizin kaç saat ders çalıştığınızla ilgilenmiyorum. İsterseniz üç saat ders çalışıyor olun, isterseniz on üç saat ders çalışıyor olun. Bu videoda benim ilgilendiğim şey şu. Siz o masaya otururken zorlanıyor musunuz, zorlanmıyor musunuz? Ders çalışırken zorlanıyor musunuz, zorlanmıyor musunuz? Benim bu videoda ilgileneceğim şey bu olacak ve bu videoda size siz yaparsınız, edersiniz, hadi koçum vesaire gibi bu boş sözlerden kaçınacağım ve boş sözler söylemeyeceğim. Ben yorumları okuyorum, bütün yorumları okuyorum ve baktığımda yüzde doksan, yüzde doksan beş herkes en dibi görmüş. Ya kiminin netleri yükselmiyor, kiminin arkadaşlarıyla sorunu var, kiminin tekrarları iyi gitmiyor, kimi ders çalışamıyor, kimi düzen kuramıyor. Herkes en dibi neredeyse görmüş düzeyde. Arkadaşlar bakın, en dibi görmüş olmanız evet olabilirsiniz. Bende de zaman zaman oldu en dibi görmek ama en dibi görmüş olmanız orada kalacağınız anlamına gelmez. Herkes en dipte olduğunun farkında ama kimse orada kalacağın anlamına gelmeyen partta ilgilenmiyor. Çünkü o kimsenin işine gelmiyor. Çünkü oradan çıkmak için, o parta gelebilmek için herkesin belli bir emek vermesi gerekiyor. Bakın, eğer o nasıl yapıyor diye düşündüğünüz kişilerin rakibi olmak istiyorsanız yetmiş beş A Y T, seksen A Y T, yüz on T Y T, yüz beş T Y T, yüz on beş T Y T bu kişilerin rakibi olmak istiyorsanız veya sizin e, hedefinizdeki kişilerin rakibi olmak istiyorsanız şu anda ders çalışmak zorundasınız. Başka bir seçeneğiniz yok. Buraya kadar güzel de bir en dibi görmüş olmanız orada kalacağınız anlamına gelmiyor. Veya e, iyi kişilerin, iyi derece yapmış insanların rakibi olmak vesaire. Bu, buraya kadar güzel değil mi? Ama herkesin kaçırdığı ve kimsenin aslında bilmek istemediği nokta şu. Başarıya giden yolda asansör yok. O merdivenleri tek tek çıkmak zorundasınız. Aynı benim yaptığım gibi. Gelin size Türkçe hikayemi anlatayım. Ben bunu mezunlar az çok bilirler ama onlar için de bir e, hatırlama olsun, bir yıl önce ne kadar hızlı zamanın hızlı geçtiğini anlasınlar. Şimdi benim gerçekten en dibi gördüğüm bir ders vardı ve Türkçeydi. İnanılmaz zorlandığım bir dersti. Şimdi ben ne yaptım biliyor musunuz? Bakın saat yedide kalkıyordum. Kalkış saatimi altı buçuğa çektim. Yarım saat orada Türkçe çalıştım. Uykumdan fedakarlık yaptım. Saat sekizde okula gidiyorduk. sekiz buçukta ders başlıyordu. Normalde arkadaşlarımla sohbet ediyordum. O yarım saati sosyalliğimden fedakarlık ederek gittim. Türkçe paragraf çözdüm. Diyorlar ya sosyal olun, sosyalliğinizi bırakmayın. Öyle bir şey yok. Sınav senesinde öyle bir şey olmaz. Benim fikrimce. Sonra saat on bir kırkta öğle yemeği saatiydi. Öğle arasıydı. Ben gidip arkadaşlarla yemekhane sırasına girip boş yere yemekhane sırasına sohbet etmek yerine gittim o yarım saat kırk dakika paragraf çözdüm. Ee, yine aynı şekilde sosyalliğimden fedakarlık ettim. Yemeğimi de geç zamana aktardım. Hatta bazı zamanlar gittim de yemek kalmıyordu. Yani sadece pilav yediğim zamanlar çok oldu benim. Sırf paragraf çözmek için. Sonra saat dört buçukta eve geliyordum. dört buçuktan dört kırk, dört elli, dört, bazı günler beşe geç kalırsam derse başlıyorum ve o yarım saatte yemek yiyip üstümü çıkarıp dinlenip bir de bazı günler duş alıyordum. Duş alırsam bazı günler yemek yiyemiyordum vesaire. Ve gidip Türkçe denemesi çözüyorum. Çünkü beşten altıya kadar Türkçe denemesi çözmem gerekiyordu. Yoksa diğer derslerim sarkıyordu. Uyku düzenim bozuluyordu. Uyku düzenimi de bozmuyordum kesinlikle. Bakın ben Türkçe çözmek için uykumdan, yemeğimden, arkadaşlarıma sosyal, bunların hepsinden fedakarlık yaptım. Siz şunu arıyorsunuz değil mi? iki saat çalışarak ilk bine girdim. YouTube'da bunlar çok popülerdir. üç saat çalışarak ilk beş yüze nasıl girdim vesaire.
Bunlar yok arkadaşlar. Bakın affedersiniz ben salak mıyım? Boş yere yemeğimden, uykumdan fedakarlık yapayım, gideyim paragraf çözeyim. Günde altı yedi saat zorlayayım okul varken. Nereden daha yarım saat fazla ders çalışabilirim diye bakayım. Mucize beklemeyin. Boş yere ilham perisi, mucize, bunları beklemeyin. Bunlar hiçbir zaman gelmeyecek. Arka herkes izlenme almak için iki saat çalıştım ilk beş yüze girdim. iki saat çalıştım ilk bine girdim. Ya arkadaşlar size diyorum ki uykumu bıraktım, gittim paragraf çözdüm. Yemek yemedim, yemek kalmadı sırf paragraf çözdüğüm için. Hani siz bundan daha fazla ne bekliyorsunuz ki? Diğer bir arkadaşı anlatayım size. Berat. dokuz, on, on bir, on iki boş. Özellikle geçen yıl totalde elli altmış saat ders çalışmış bir arkadaşımız. Berat'la konuştuk. on beş Ekim'de ders çalışmaya başladı Berat. Ve geçen yıl sadece elli altmış saat ders çalışmış bir öğrenci şu an bu zamana kadar yüz elli yüz altmış saati doldurdu. Total saat olarak. Ben hiçbir zaman çözdüğüm soru sayısına bakmam hiç kimsenin ve sizin de size de bunu tavsiye ederim. Ve günlük ortalaması bunun yedi, yedi, altı buçuk yedi bandında. yedi, altı buçuk yedi saat bandında. Size ufak bir detay daha vereyim. Berat cuma ve pazar günleri işe gidiyor. Eğer o cuma ve pazar günleri de tamamen onun olsaydı ben eminim Berat'ın ortalaması yedi buçuğun altına düşmezdi. yedi buçuk sekiz saatin altına düşmezdi. on birinci sınıftan onuncu sınıftan izleyen arkadaşlar varsa ben eminim ben Berat'la seneye video çekeceğim. Eğer bu arada hani o en dipteki arkadaşlar en dipte olmaya devam ederlerse Berat'ı yine kamera karşısında izlerler. Bakın ben eminim Berat'la seneye video çekeceğim. on bir, on, on bir, onuncu sınıf arkadaşlar izlersiniz seneye. Çünkü Berat imkansız kelimesinde bile imkan sözcüğünün olduğunun farkında. Bunun siz de farkında olun. Boş yere mucize beklemeyin. Şimdi bu saatten sonra bundan önceki batan güneşler için ağlamanın kimseye faydası yok. Evet, Haziran oldu, Temmuz oldu, Ağustos oldu, Eylül oldu, Ekim oldu, Kasım'a geldik. Evet, çok fazla güneş battı. Ama önünüzde çok fazla doğacak güneş de var. Bunun farkında olun. Bundan önceki batan güneşler için ağlamak yerine bundan sonraki güneşlerde nasıl ders çalışı, doğan güneşlerde nasıl ders çalışacağınızı planlayın. Çok fazla zamanınız hala var bakın. Doğru, çok fazla zamanınız var. sekiz ayınız var. iki yüz kırk gününüz var. Belki bir tık daha az, tam zamanı bilmiyorum. Ama sizin boşa harcayacak tek bir saatiniz bile yok. Sizi aşağı çeken her şeyden kurtulun. Çoğu arkadaş şu an dibe yakın. Daha sizi aşağı çekmesine hiçbir şeyin izin vermeyin. Bu arkadaş olur, çevre olur, kendiniz olur. Kendiniz olursunuz, ne bileyim akrabalarınız olur, bilmiyorum bilgisayar, o telefon. Sizi aşağı çeken her şeyden kurtulun. Bakın şu an İzmir'de arkadaşlarınız çadırlarda ders çalışmaya çalışıyorlar. Şu an arkadaşlarınız İzmir'de acaba yine deprem olur mu psikolojisiyle ders çalışmaya çalışıyorlar. Bakın deprem yirmi saniye sürer, otuz saniye sürer. Ama onun psikolojik travması yirmi gün, otuz gün, iki ay devam eder. Ben İstanbul'da depremi yaşadığımda ilk bir ay her duşa girdiğimde acaba yine deprem olur mu diye korkarak giriyordum. Bakın ve benim girdiğim deprem beş nokta sekizdi. Bu arkadaşlarınız haberlerde izlediniz. Berat her hafta cuma ve pazar günleri sizin acaba ders çalışsam mı diye düşündüğünüz günlerde işe gidiyor. Ha, sizin en büyük nedeniniz de motivasyonum yok. Ya arkadaşlar bu motivasyon motivasyon tutturduğunu gidiyor herkes. Ya motivasyonunuz yoksa motivasyonsuz ders çalışın.
Ben sınav hazırlanırken her zaman böyle full motive hadi ders çalışacağım vesaire mi diye mi yapıyordum? Hayır tabii ki de. Elbette düştüğümüz zaman olacak. Ki düştüğümüz zamanlarda da dinlenmeyi bileceğiz. Bakın eğer altı saatlik uyku bizim on sekiz saat boyunca günde e, zinde kalmamızı sağlıyorsa sizin e, dinlenmeniz belki üç saatlik dinlenmeniz de sizin sekiz dokuz saat ders çalışmanızı sağlar. O yüzden düştüğümüz yerlerde evet dinleneceğiz ama vazgeçmeyeceğiz işte. Eğer siz her düştüğünüz yerde vazgeçerseniz olmaz bu. Bakın zorlandığınız için vazgeçme düşüncesi aklınıza gelirse doğru yoldasınız, devam edin. Ama en ufak yolda, en ufak zorlukta eğer vazgeçmeyi her seferinde düşünüyorsanız hayır. Zorlandığımızda dinlenelim ama vazgeçmeyelim. Çünkü sınav böyle kazanılır, tamam mı? Sizin sekiz ay, bu sekiz ay bundan sonraki elli yılınızı belki de kırk yılınızı etkileyecek. Ve bu kadar önemli bir sınavı, bu kadar önemli bir dönüm noktasını hala motivasyonum yok, şöyleyim böyleyim diye boşa geçiremezsiniz. Her bir boşa geçirdiğiniz saat gelecekteki kendinize ihanet çünkü. Bunun farkında olun. Benim söylemek istediklerim bu kadar. Umarım faydalı da bir video olmuştur. Bakın ne için çalıştığınızı bilin. O zaman çalıştığınız şeyler sizin için çok daha anlamlı hale gelecek. Umarım faydalı bir video olmuştur. Haftaya cuma saat sekiz civarında tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.